Sevgili arkadaşlarım, insanlar hatalarını mutluyken değil ancak mutsuzken anlar. Ücretsiz iddaa tahminleri, taktikleri, analiz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 9 Aralık iddaa programı, iddaa bülteniyle sizlerle birlikte olacağım. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistemi kuponlarda kullanabileceğiniz ideal maç tahminleri, bahis analizi, iddaa tüyo ve yorumlarımıza bakacağız. 2 adet ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. YouTube ve web sitemde vermediğim tekli iddaa tahminlerini canlı Telegram grubumda, kupon tercihlerimi kombine grubumda ara ara haftada 1-2 gün veriyorum. Nokta atış tercihlerle fazla dalmadan, macera aramadan, her maça dalmadan Telegram'da da başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Öncelikle Telegram uygulaması telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından yorumlara bıraktığım Telegram grubu linklerine tıklayıp ücretsiz iki grubumuza da katılıyorsunuz. Başarı oranımızın iyi olduğu, daha detaylı analizlerle oluşturduğum, daha fazla sayıdaki banko tekli bahis tahminlerimden, banko günlük ideal kombine ve haftalık yüksek oranlı kombine tahminlerimden oluşan VIP Telegram grubumuz var. Şimdilik bunu cüzi bir miktar bedelle yapıyorum. Kain asla değiliz ama fena sayılmayız. İyi olduğumu söyleyebilirim. Kazanmak istiyorsanız VIP grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. VIP grubuna katılmak isteyenler Telegram uygulaması telefona indiriyorlar. Sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Detaylı analiz yapmadım. Sadece oran analizine Excel'le oluşturduğum 2.5 üst KG var tahminlerini sitede, web sitemde paylaşmaya başladım. İddiakazandırantahminler.com web sitemize ulaşabilmek için videonun yanındaki ok işaretini tıklayıp açıklama kısmına bıraktığım iddiakazandırantahminler.com web site linkine tıklayıp sitemize ulaşabilirsiniz. Ne de her zamanki gibi yapacağım şu uyarıyı sizlere yapmaya devam edeceğim. Bakın yok işte çok başarılı, çok iyi gidiyor, çok güzel tahmin yapıyor. Bu maç bana göre, bu kombine tam bana göre, aynen benim düşündüğüm gibi düşünüyor. Bütün kasamı bu kombineye ya da bu tekliğe basayım. Böyle bir şeye asla kapılmayın. Hangi gün, hangi maçta, hangi tersliklerle karşılaşacağımızı önceden bilme imkanımız sıfır. Bunun için kasanızın riskinizi yönetimini 25'e, 50'ye, 100'e paranızın büyüklüğüne göre bu bölünüz.
Kimseye umut dağıtmıyorum. Kimseye de umut dağıtmaya da çalışmıyorum. Umut tacirliği asla yapmıyorum. Ama mantıklı, ideal olabilir. Tutma olasılığı yüksek. Teknik analize listesi uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecimden de eleyip sizlere sunuyorum. Biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki terslikler, şikeler, kırmızı kartlar, kaçan penaltılar, direkten dönen toplar, sakatlanmalar olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni arkadaşımıza aramıza hoş geldiniz diyorum. Videolarımızın onlara ulaşabilmesi için zil işaretini tıklayıp tümünü seçmenizi öneririm. Bu şekilde yaparsanız anında videolarım sizlerle buluşacaktır. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat 23'te Avrupa Konferans Ligi'nde PAOK kendi elinde Lincoln Red Imps'ı ağırlıyor. PAOK oynadı 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 6 gol atıp 4 gol yedi, 8 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Slovan Bratislava ile oynadı ve deplasmanda 0-0 skorla Slovan Bratislava ile berabere kaldı. Oynadığı son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Lincoln Red Imps oynadığı 5 karşılaşmanın 5'ini de kaybetti. 2 gol attı, 15 gol yedi ve puanı bulunmuyor. Son 5 karşılaşmasının 5'ini de kaybetti. Son karşılaşmasını kendi evinde Kopenhag'la oynadı ve Kopenhag kendi evinde 4-0 skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda tamamını 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili tahminim maç sonu 1'den 1. Bunun da 1xBet'te 1.25 gibi oldukça güzel bir oranı bulunuyor. Saat 23'te Avrupa Konferans Ligi'ni Vitesse kendi evinde Mura'yı ağırlıyor. Vitesse oynadı 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 9 gol attı, 8 gol yedi, 7 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyeti bulunuyor. Son karşılaşmasını deplasmanda Rennes'te oynadı ve Rennes'te deplasmanda 3-3'lük skorla berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Mura ise oynadığı 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı. 4 gol attı, 11 gol yedi, 3 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 4 mağlubiyet var. Son karşılaşmasını kendi evinde Tottenham'la oynadı ve Tottenham'ı kendi evinde 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Vitesse Mura karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1, 1.5 üst combo. Bunun da 1.27 gibi 1xBet'te oldukça güzel bir oranı bulunuyor.
1xBet dünyada bahislere en yüksek oran veren en güvenilir bahis şirketleri arasında ilk sırada yer alır. Oynamak istediğiniz tüm maçları ve bahisleri bulabilirsiniz. MBS yoktur. Canlı destekle anında sorun çözme, hızlı para çekme, hızlı ödeme alma, risksiz bahis, otomatik emir tanımlama gibi daha saymadığım bir sürü avantajlı seçeneği bulunuyor. İlk yatırıma özel tüm yeni üyelere %100 bonus imkanı da tanıyor. Size videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktığım link ve IKD19 promosyon kodu ile siteye kayıt olursanız ilk paranızı yatırdığınızda şartsız olaraktan ekstra bonusunuzu kazanmış olursunuz. Saat 20.45'te Avrupa Konferans Ligi'nde Partizan kendi evinde Anorthosis'i ağırlıyor. Partizan oynadığı 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı, 5 gol attı, 3 gol yedi, 7 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyeti bulunuyor. Son karşılaşmasını deplasmanda Flora ile oynadı ve Flora'ya deplasmanda 1-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Anorthosis oynadı 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 5 gol attı, 8 gol yedi, 5 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyeti buluyor. Son karşılaşmasını kendi evinde Gent'le oynadı ve Gent'i kendi evinde 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili tahminim ilk yarı handikap 1-0. Bunda 1xBet'te 1.22 gibi oldukça güzel bir oranı bulunuyor. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladım. Bugünkü tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiğince risk atmaya değer, kazanma ihtimali olan ideal, mantıklı, sağlam seçenekler oluşturmaya çalıştım. Verdiğim günün iddaa tahminleri ideal oran isteyenler ikili en fazla üçlü maç öncesi kombine, yüksek oran isteyenler canlıda olan bekleyip çiftli, canlıda tekli, cansızda tekli olaraktan ya da combo ile kombinde ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı katlamalı değerlendirebilirler. Tahminlerin zaten çoğunun gelmesini bekliyorum. Artık siz işinizi bilirsiniz. Siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şansınız bol olsun.